Biyopsiler yapılmıştı ve tertemiz çıktı biyopsilerde, hiçbir şey yoktu iki ay öncesine kadar. Sonra birdenbire bir ay içinde bütün vücudumu saran bir kanser olayıyla karşılaştık. Bir kanser olayıyla karşılaştık. Buradaki doktorlar da çok şaşırdılar. Yabancı doktorlar Fransa'da, önce Fransa'da nükleer tıp diye bilinen bir merkeze gittik. O nükleer tıp merkezi dedi ki burada bir gariplik var. Vücudunuza verilmiş olan bir kanser ilacı olabilir dendi. Dolayısıyla böyle bir tertip var mı yok mu bunu anlayacağız. Doktorlar da çıkartacaklar ortaya. Kanser olmadığınız halde size kanser ilaçları verilerek kanser kanserli hasta yapıyor.